Nazo o topal bacağıyla, elleri ayakları bağlı bu Karadağ'a kadar gelebilmiş öyle mi?
Doğrudur Zafir komutan. Dağdaki çobanlardan biri görmüş. Bizimkiler arıyor onu şimdi.
Bu kim be? Yüzbaşının Şahin'i bu mu gerçekten?
Nişancı, iyi dinle. Görevin değişti. Naza'yı bırak. Yüzbaşı sana doğru geliyor. Görevin onu gebertmek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Sen de Nazo için buradasın değil mi? Bakalım ilk kim bulacak? Yürüyün lan! Kırılmaz ki bu.
Biz kuzeye kayıyoruz. Tamam. Buralarda olmalı. Gözünüzü dört açın. Anlaşıldı mı?
Bulacağız. Sen hiç merak etme. Her yere bakacağız.
Her yeri kontrol edin.
Kumaş parçası. Kadın buralarda. Şahmaran başına ödül koydu. Hadi de alalım. Bulalım şunu. Para üçe bölünmesin lan.
Güzel. Zafir.
At silahını Naza.
Zafir bu ne hal?
At silahını dedim. Boşu boşuna ölme burada.
Vay. İhanet ha? Anlamıştım sende bir numara olduğunu. Yazık lan sana.
Kes ulan. At silahını. Seni Şahmaran'a götüreceğim.
Yok ya. Çektiğim işkencelere, eziyetlere geri döneceğime ölürüm daha iyi. Sınıra geldim. Ülkeme geçeceğim. Çekil yolumdan.
Sana geçit yok Naza. Buradan anca cesedin çıkar.
Lan ben bu dağlarda barutla silahla büyüdüm. Sen o tetiğe bastığın anda kafanda bir delik açılır, anladın mı? Buradan ikimizin de cesedi çıkar.
Naza. Ölmek mi istiyorsun be kadın?
Lan halime baksana. Zaten yarı ölü gibiyim. Sen kendini düşün.
Bu nişancı ne ayak lan?
Zafir! Bak ben şimdi çıkacağım buradan. Eğer canına susadıysan arkamdan gel. Ama unutma ben ölüme çoktan razıyım. Eğer sen de öyleysen sorun yok.
Ölümden korkmuyorum Naza. Ama görülecek hesaplarım var. O kara doktora selamımı söyle. Kızımın intikamını alacağım ondan. Kızımı dağda kurda kuşa yem ettiği gibi onu da kurda kuşa yem edeceğim.
Zafir.
Dinlemedeyim Şahmaran.
Naza ucubesi bulundu mu?
Arıyoruz Şahmaran.
Yüzbaşı Şivan'ın peşindeymiş. Karadağ'dalar. Nişancıyı da yüzbaşıya gönderdim. Şivan'la nişancıya destek ver. Yüzbaşıyı indir.
Tamam Şahmaran.
Allah'ım. Serdar da burada. Öldürecekler onu.
Hangi deliğe girdi bu nişancı be? Gözünüzü dört açın. Nişancıdan önce bulalım şu yüzbaşıyı. Naza'yı kurtarır. Adı Şahin. Nişancı. Ulan sen ne ayaksın be adam? Kimsin ulan sen?